Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün aklınızdaki kişinin en derin hislerine bakıyor olacağız. Haydi hep beraber kartlarımızı açalım. Öncelikle bu kişiyle bir kavgalar yaşanmış, bir kalp kırıklığı yaşanmış. Daha doğrusu bir kavga esnasında birbirinizi yaralayan sözler söylemiş olabilirsiniz. Fakat sonucunda bir barışma olacak, merak etmeyin. Aynı zamanda karşınızdaki kişi biraz zor bir insan. Bu karakterini törpülemekte zorlanabilir ama sonuca bakıldığı zaman bir barışma, bir kutlama görüyorum aslında. Bu kavgalarda birbirinizi çok incitiyorsunuz. Karşı taraf bu incinmelerden de aslında çok pişman. Bir şekilde bu hareketlerini törpülemeye çalışıyor diyebiliriz. Ama merak etmeyin, bu kişiyle mutlu bir beraberlik yakalayacaksınız diyebilirim. Aklınızdaki kişinin en derin hisleri bu şekildeydi. Yani kişi çok pişman ve çok üzgün. Barışmayanlar varsa barışacaklar diyebiliriz. Beni takip ediyorsanız bu videoya etkileşim vermeyi unutmayınız. Sadece takipçilerime ve etkileşim verenlere niyetlendim. Görüşmek üzere.